Merhaba, bugün 2 Haziran. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyoruz. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Bana güvenin ve inancın tam olduğu sürece ve hiçbir şüphenin ve korkunun seni engellemesine izin vermediğin zaman her şeyi yapabilirsin. Bir şey yapabilmek için onun için uygun yaklaşım ve bakış açısına sahip olduğunda ve yapabileceğine dair mutlak güven duyduğunda yapamayacağın ve bu yaşamda başarıyla tamamlayamayacağın hiçbir şey yoktur. Sen içinde tüm güce, dayanıklılığa, zekaya ve anlayışa sahipsin. Sende ve senin aracılığınla oluşumları gerçekleştiren ve olması imkansız gibi görüneni gerçekleştirebilmeni sağlayan benim. Asla yüksek olanı hedeflemekten korkma. Asla imkansız olanın mümkün olabileceğini ümit etmekten korkma. Sınırlarının içinde yaşama. Kendinin de ötesinde yaşa. Ve benimle her şeyin nasıl mümkün olduğunu sana gösterme fırsatını bana ver. Bana bu fırsatı vermezsen, benimle bağlantıda olduğun ve senin yaşamını benim yönlendirip idare ettiğim zaman neleri başarabileceğini görmeyi nasıl bekleyebilirsin? Bırak hayatının idaresini ben devralayım ve sonra da gör bak neler gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, 3 Haziran'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.